Pamukkale'deyiz.
Arkadaşlar biz bugün Pamukkale'ye geldik. Bakın size de gösterelim. Evet, Aziz Batın suyu nasıl? Çok mu güzel? Aziz Batın suyu çok sevdiği için her yerde suya girdi. Salda, Salda'da girdi.
Ama bu su gri.
Evet, bu su grili mavili. Salda'da ise girdiğimiz su kumlu ve çamurluydu değil mi Batın? Bu su bu şekilde.
Merhaba.
Merhaba, Ezgi de burada, birlikte geziyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde kaykaylı bir yapıya sahip.
Biz
Beyaz beyaz pamuk gibi görünüyor. Suları turkuaz, mavi.
arkadaşlar biz birlikte İnegöl'e gidiyoruz.
Tam bir Türk rengi. Evet, biz geziyoruz.
Bir de sonra İstanbul'a.
Evet Aziz Batın, beğendin mi?
Evet. Ben yarın ben yarın okula gidiyorum birinci sınıfa.
Arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Ben de ben de ben de üç ben de üç sonra gidiyorum.
Ezgi birinci sınıf oldu. Aziz Batın kreşe gidecek. Aziz Batın, beğendin mi buraları? Çok güzel değil mi?
Ama bu çok kay.
Bakın ama şöyle bir sıkıntı var bence. Su kıtlığı var. Bakın birkaç yerde sadece su var ve başka hiçbir yerde su yok. Bence bu suların doldurulması gerekiyor.
Arkadaşlar bir şey söylemek
Çok güzel bir tarihi yapı. Evet.
Yer yerde bazıları kesiyor, acıtıyor.
Evet, yerde çözünen kireçli yapılar var. Onlar bazen ayağımıza değiyor. Bu yüzden bizim ayağımızı ağrıtıyor. Bunu bahsediyor Ezgi. Ama gerçekten görülecek güzel bir coğrafyası var. Süper bir havası var.
Aa, aa benim dediğim gibi.
Kesinlikle evet, şu an mesela bastığımız yerler ağrıtıyor. Bakın görebilirsiniz belki böyle tırtıklı tırtıklı bir yapıya sahip. O şekilde.
Evet, tamam.
Ve çok güzel bir yer ama. Kesinlikle gelin, görün. Aziz Batın her zamanki gibi çok geziyor ve tavsiye ediyor değil mi Aziz Batın?
Nereye geldin sen? Denizli'ye. Gel gel buradan buradan gireceksin gel. Buradan. Buradan gir. Hadi. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş gir. Oo. <laughs> Aziz Batın suya giriyor. Oturma. Aziz Batın. El salla.
Bir mumlar, iki mumlar, üç mumlar. Gemi battı, gemi battı.
Gel fazla oraya gitme istersen. Bu tarafa gel.
Gemi battı.
Bu tarafa gel.
Baba bir bana çıkalım mı? Gemi. Gemi.
Hadi Ezgi'ye doğru gidelim. Hadi gel.
Ezgi ta orada bak. Oradan sarkma bak Aziz Batın. Aşağı bakma, dikkat et. Bakayım ben de geldim yanına. Oo. Anneler ta burada. Neresi bura? Denizli. Pamukkale travertenleri. Evet. Ay burada ayaklarımıza batıyor değil mi? Kalk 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 kalk. Aziz Batın. Hadi arkadaşlara de. Gel. Arkadaşlara de.
Takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.